Merhaba, uluslararası iletişimi ele alan videoya hoş geldiniz. Göreceğiniz gibi bu sadece her şeyi başka bir dile çevirmekten ibaret değildir. Uluslararası iletişim sayısız konuyu kapsar. Telefon, görüntülü aramalar, e-posta, web siteniz, direkt mesajlaşma, reklamcılık ve hatta faks yoluyla iletişim kurabilirsiniz. Evet, fakslar hala kullanılıyor. Ancak bu video bir iletişim kanalının diğerine göre avantajlarından ziyade bu mesajların içeriğiyle daha çok ilgileniyor. Şimdi bunlara ve çoklu dillerde uluslararası olarak nasıl iletişim kurabileceğinize bakalım. İlk olarak dikkate alınması gereken şey gerçekten de tanıtım materyallerinizin, web sitenizin, e-postalarınızın ve benzerlerinin çevirisidir. Modern küreselleşmiş dünyada dil artık ticaret için bir engel olarak görülmemelidir. Metin ve ses çevirisi için 3 yöntem vardır. Makine çevirisi, istenen dillere çevirmek için yapay zeka kullanılmasıdır. Yapay zeka destekli makine çevirisi son yıllarda büyük bir yol kat etti ve işletmelerin ve bireylerin farklı dilleri konuşan insanlarla iletişim kurmasını görünüşte daha kolay ve daha uygun maliyetli hale getirdi. Ancak her yeni teknolojide olduğu gibi bunun da sınırlamalarını anlamak önemlidir. Makine çevirisinin avantajları şunlardır. Ucuzdur, genellikle ücretsizdir. Kullanımı kolay ve hızlıdır. Neredeyse her dili kapsar. Hem sözlü hem de yazılı metinler için kullanılabilir. Makine çevirisinin en büyük dezavantajı karmaşık metinleri çevirmede hala önemli sınırlamaların bulunmasıdır. Makine çevirisinin pratik uygulamaları arasında gelen ve giden e-postaların, doğrudan mesajların, sohbetlerin, kısa blog ve sosyal medya gönderilerinin, kısa ve anlık konuş-çevir etkileşimlerinin çevrilmesi yer alır. Şimdi hibrit çevirileri ele alalım. Hibrit çevirilerde metin önce makine tarafından çevrilir ve ardından nitelikli bir çevirmen tarafından kontrol edilir. Hibrit çevirilerin avantajları tamamen insan çevirilerine göre daha ucuzdurlar. Hatalar, garip ifadeler ve yanlış bağlamsal yorumlamalar ortadan kaldırılır. Hibrit çevirilerin dezavantajları, ilgilenilen her dil için çevirmen bulmak zor olabilir. İnsan kontrolü ve düzeltmesi için gereken süreyi sınırlamak amacıyla dil yine de mümkün olduğunca basit tutulmalıdır. Hibrit çevirilerin pratik uygulamaları, web sayfalarının, temel kısa bilgi dokümanlarının kullanım kılavuzlarının çevrilmesi. Güzel. Şimdi geriye insan çevirisi kalıyor. Bunlar makine çevirisinin hiç kullanılmadığı çevirilerdir. Ana dili konuşan bir uzman, kültürel inceliklere, üsluba dikkat eder ve yeni bir pazarda her zaman doğal ve ilgi çekici bir karşılanma sağlar. Her bilgi parçası ve harekete geçirici mesaj, kendi ülkesinin halkına en uygun ifadelerin hangileri olacağını bilen çok dilli uzmanlar tarafından şekillendirilen uluslararası bir içerik stratejisinden faydalanır.
İnsan çevirilerinin avantajları: bazı yasal belgeler için yalnızca bu çeviriler kabul edilir. Hem terminoloji hem de iletişim amacı açısından doğruluğu garanti ederler. Kültürel olarak doğru çeviriler sunabilirler. Böylece mesajın genel anlamı okuyucuya tam olarak aktarılır. Bu özellikle sosyal medya kullanılırken çok önemlidir. Yüz yüze toplantılarda konuşma ve çeviri hizmetleri olarak çok daha iyi çalışırlar. İnsan çevirilerinin dezavantajları: en pahalı seçenektirler. Yapay zeka tabanlı hizmetlere göre daha yavaştırlar. Bu nedenle sık sık değişiklik beklenen ve yakın teslim tarihli belgeler için sorun yaratabilirler. Yüz yüze toplantılar söz konusu olduğunda tercümanın belirli bir zaman ve yer için ayarlanması gerekir. İnsan çevirilerinin pratik uygulamaları: yalnızca yeminli tercümanlar tarafından çevrilebilen noter onaylı belgeler, tüm hukuki belgeler. Ayrıca hukuki terimler çevrilirken bunların dilbilimsel açıdan çevrilebileceğini ancak başka bir hukuk sisteminde hiçbir hukuki anlamı olmayabileceğini de bilmelisiniz. Bu nedenle hukuki belgeleri çevirirken ayrıca bağımsız bir hukuki danışmanlığa da ihtiyaç duyabilirsiniz. İnsan çeviri hizmetlerinin fiyatlandırılması. Fiyatlandırma, çevirinin uzunluğuna, ilgili dillere, metnin karmaşıklığına ve son olarak noter onayı gerekip gerekmediğine bağlıdır. Evet, bu bölümde hazırladığınız metinlerin çevirisi için seçeneklerinizi ele aldık. Bir sonraki slaytta bir metni birden fazla dile iyi bir şekilde çevrilebilecek şekilde nasıl hazırlayabileceğinize kısaca bakacağız. Çeviri için metin hazırlarken metnin iyi bir şekilde çevrilmesini sağlamak için izleyebileceğiniz çeşitli yönergeler vardır. Hangi çeviri seçeneğini tercih ederseniz edin, orijinal metnin iyi yapılandırılmış olması çok önemlidir. Kötü hazırlanmış bir metin çevrildiğinde daha da kötü hale gelecektir. Öncelikle basit kelimeler, kısa ve basit cümleler kullanın. İletmek istediğiniz ana noktaları madde işaretleriyle sıralayın. Farklı kavramları aktarmak için kısa paragraflar kullanın. Karmaşık iş terimleri, kültürel veya sportif referanslar, yabancı kelimeler, metaforlar, argo ya da jargon, deyimler kullanmamalısınız. Bunlar tamamen bağlamsal ve kültürel anlayışa dayanır. Mümkünse kısaltmalar, benzetmeler, edilgen yapı ve sen kelimesinin kullanımından da kaçınmalı ya da bunları sınırlamalısınız. Birçok dilde yalnızca tekil ve çoğul sen formları değil, aynı zamanda farklı resmiyet derecelerini de ifade eden farklı biçimler bulunur. Bu nedenle belirsiz olabilecek herhangi bir cümle veya ifadeden kaçının. Metin taslağı hazırlarken zamandan tasarruf etmek isterseniz yapay zeka kullanmayı düşünebilirsiniz.
Kullanılabilecek birçok çözüm mevcuttur. Ancak muhtemelen en bilinen çözüm ChatGPT'dir. ChatGPT ilginizi çekebilecek hemen hemen her dilde her senaryoya uygun metinler oluşturabilir. ChatGPT'den e-postalar, broşürler, web sayfaları, sunumlar için metin oluşturmasını isteyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken ne istediğinizi, uygulamak istediğiniz kuralları ve ilgili olduğunu düşündüğünüz bilgileri açıklamaktır. Dikkat edilmesi gereken noktalar. Eğer ChatGPT herhangi bir gerçek bilgi veya çapraz referans verirse bunları mutlaka kontrol edin. ChatGPT'nin zaman zaman gerçekleri ve çapraz referansları uydurduğu bilinmektedir. Metni gözden geçirin ve gereksinimlerinize ve gerçekliğe daha iyi uyacak şekilde düzenleyin. Kendi durumunuzu ChatGPT'den daha iyi bilirsiniz. Yanıt hazırlama. Uluslararası taleplere vereceğiniz yanıtları hazırlayın. Yurt dışından gelen bilgi taleplerine hızlı yanıt verebilmek için standart yanıt e-postaları ve eklerinden oluşan bir portföy hazırlamak faydalı olur. Yurt dışından herhangi bir talep almadan önce önceden hazırlık yapmak faydalıdır. Yabancı bilgi taleplerine hızlı yanıt verebilmek için standart yanıt e-postaları ve eklerinden oluşan bir portföy. Hızlı yanıt verin ya da hiç yanıt vermeyin. Gecikme, ilgi eksikliği ya da potansiyel müşterinin ihtiyaçlarına duyarsızlık anlamına gelir. Eğer gelen talep kara listenizdeki bir ülkeden geliyorsa sadece standart bir teşekkür ederiz ama ilgilenmiyoruz yanıtı gönderin. Nezaket hiçbir şeye mal olmaz ve gelecekte durum değişebilir, o zaman onlar önemli bir potansiyel müşteri haline gelebilirler. Tüm soruları yanıtlayın. Soru soran kişi birçok soru sorabilir. Eğer standart e-postalarınızdan biri ve eki soruları yanıtlıyorsa onu gönderin. Eğer yanıtlamıyorsa e-postayı ve ekini soruları yanıtlayacak şekilde düzenleyin. Resmi ve iş odaklı bir dil kullanın. Kişisel olmayan otomatik yanıtlar iyi bir izlenim bırakmaz. Yanıtlayan kişinin adı, unvanı ve telefon numarasının e-posta imzasında yer aldığından emin olun. Daha doğrudan yanıt verdiğinizi göstermek için kişiselleştirilmiş dokunuşlar ekleyin. Belirtilen dilde yanıt verin. Çoğu talep İngilizce olarak gelir. Bazıları ise talep sahibinin kendi dilindedir ama İngilizce yanıt daveti içerir. Ancak yine de onların dilinde yanıt vermek çok iyi bir izlenim bırakır. Hangi çözümü kullanırsanız kullanın, iyi çeviriler elde etmek için orijinal metin temeldir. Ancak duygusal kavramların aktarıldığı üst düzey pazarlama materyallerinde çeviri çoğu zaman birebir yapılamaz ve hangi mesajı iletmek istediğinizi çevirmenle görüşmeniz gerekir. Metinlerinizi hazırladıktan sonra reklam ve pazarlama stratejilerinizi ve elinizdeki seçenekleri değerlendirmeniz gerekecek. Bunlara bir sonraki slaytta göz atacağız.
Artık dijital reklamcılık ve pazarlamaya hazır mısınız? İşte size açık olan başlıca seçenekler: Çok dilli mikro siteler. Bu servise abone olma gerekçesi İlk Adımlar adlı videoda anlatılıyor. Çok düşük bir yıllık ücret karşılığında şirketiniz küresel GSY'nin %95'inden fazlasına ulaşan 35 dilde tanıtılır. Google reklamları. Bu kesinlikle en büyük çevrimiçi reklamcılık pazarıdır. Reklam verenler, anahtar kelimeler, konum ve hedef kitle gibi hedefleme seçeneklerini belirleyerek kampanyalar oluştururlar. Daha sonra Google'da anahtar kelimeler için gerçek zamanlı bir açık artırma ile teklif verirler. Reklamın yerleşimi, teklif miktarı ve kalite puanına göre belirlenir. Reklam verenler yalnızca birisi reklamlarına tıkladığında ödeme yapar. Pazar ne kadar yerel ve anahtar kelime ya da ifade ne kadar benzersiz olursa maliyet de o kadar düşük olur. Sosyal medya. Uluslararası B2B pazarı için iki ana sosyal medya kanalı LinkedIn ve YouTube'dur. Abonelik hizmetlerine, Kompass'a ve diğer çevrimiçi dizinlere geçmeden önce mevcut ücretsiz hizmetlerle başlamanızı öneririz. Kompass dizini 70 ülkeyi ve 53 milyondan fazla şirketi kapsayan dünyanın en kaliteli şirket veri tabanıdır. Dünya genelinde kurumsal pazarlama ve satış departmanları tarafından yeni iş ortakları bulmak için kullanılır. Küresel sitesine ayda 7,5 milyondan fazla ziyaretçi çeken Kompass dizini eşi benzeri olmayan bir kaynak sunar. Kompass'ta 3 farklı şekilde reklam verebilirsiniz. Şirketinizi Kompass'a ücretsiz kaydedin. Ücretsiz şirket profilinizi Booster International aracılığıyla yükseltin. Kompass'ta Kompass görüntülü reklamcılığı kullanarak reklam verin. Kesinlikle ücretsiz seçeneği kullanarak başlamanızı tavsiye ederiz. Diğer çevrimiçi dizinler. Potansiyel müşterilerinizin şirketinizi bulabilmesi için faaliyetlerinizle ilgili olan mümkün olduğunca çok sayıda çevrimiçi dizinde yer almanız ve uygun şekilde profillenmiş olmanız gerekir. Bunların çoğu, hatta tamamı ücretsiz olarak kaydolmanıza izin verir. İhracatçının almanağında iş dizinlerinin listelerini bulabilirsiniz. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bana doğrudan ulaşmak isterseniz lütfen çekinmeden iletişime geçin. Web sitemiz ve e-posta adresim bu slaytta ve aşağıdaki açıklamada yer alıyor. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve uluslararası ticaret potansiyelinizi artırmaya yönelik daha fazla bilgi için kanalımıza abone olun. Ekrandaki abone ol bağlantısına tıklamanız yeterli. Hiçbir ücret gerektirmez. Tanıdığınız birinin ilgilenebileceğini düşünüyorsanız lütfen bu bağlantıyı onlarla paylaşın. Ve bir sonraki adıma hazırsanız oynatma listesindeki bir sonraki videoya göz atın. Hemen burada bağlantısı var.